Merhaba gençler, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'e devam ediyoruz.
Direkt bir bot geliyor. O da galiba bayağı bir vurmuş olabilir.
Şimdi maçımız başlasın, geleyim ben.
Oradaki bot da bot temizledi galiba. Şu bölgede tamamen botlar çok fazla geliyor.
Evet, şu an PUBG Mobile'de Pochinki'nin olduğu yerdeki yan hangarlara gidiyorum gençler.
Şu tepeye de bu arada 4 tane falan bot geliyor. Demin çocuklar tepede 2 tane bot vurmuşlardı. O bot da 2 tane bot vurmuş. 4 tane loot vardı.
O yan hangarlarda oraya bir sürü bot iniyor.
Şu tarafa 4 tane, bu tarafa 8 ve 12, 13, 16 bot geliyor. Şu arkaya da bir 4 tane falan bot geliyor.
Ananı avradını satayım.
Bu bölgeye inip rahatlıkla bakabilirsiniz.
Neyse burayı şey yapayım.
Şimdi ne yaptık biz? Buraya girdik. Ben bol bol kilimi aldım.
Önce bir temizleyeyim burayı.
Bizim çocuklar var.
Bir alayım.
İşte aramızda elmas var, taş var.
Bir şey alayım bari.
Ben platinim, bir tane de şey var, altın var.
Loot alayım.
Hepimiz burada takılarak bakalım kaç puan alacağız, ne kadar rank kasacağız. Safe rank kasma taktikleriyle.
Gir gir gir.
Aa, arkaya botlar geldi. Aha, bir tane daha bot geldi.
Allah. Dakika bir gol bir, bizimki gitti.
Şöyle bir tane daha bot vurduk.
Ananın avradını.
Arkadaşlar biz bot mekanından çıktık çocuklar burayı öldürsünler diye.
Oğlum bu ne lan?
Arkaya botlar geldi.
Hemen alan geldi.
Keşke çıkmasaydım burada. Ben geri dönüyorum hemen. Şöyle. Gene kaçırdık botları ya.
Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar o mekandan ayrılmayın. O mekandan ayrılmayın. Oraya çünkü fena bot geliyor. Bakın. Şu anda iki tane bot çatışıyor orada. Yani rahatlıkla iki tane daha şeyim olurdu. Eğer gitmeseydim iki kilim daha olurdu. Şöyle hemen o bölgeye bakalım. Aha, bir tane daha bizim çocuklar sıkmış.
Adam. Allah!
Şöyle bir bakalım nereye gitti oradaki bot. Thompson'ı sıkıyor. Bak gördüğünüz gibi.
Dur dur, yanlışlıkla şey yaptım.
Bakın bot nereye girdi.
Ay! Oyunun kontrolleri sapıttı.
Şöyle onu da bitireyim orada.
Şu an şu ortada durmazsa.
Tamam. Bu bir tane bot öldürdü burada. Biz bu mekandan en iyisi ayrılmayalım.
Burada bir tane adam var lan.
Çünkü ayağımıza gelmişti killer. Kaçırdık onları.
Neyse kaç. Tabancayla ne yapmayı düşünüyorsun? <clears throat> Diyebilirsiniz. Ve doğru diyorsunuz. Ananın avradınız. Ağzına sıçtımın köpeğe. Bak bana küfür ettirdin. Kaç puan? İyi, en azından eksi yemedik. Ben şu normal bir maça gireyim.
Bunu banla, bunu banla.
Tamamdır.
Ondan sonra bunu banla, bunu banla.
Şimdi hangarımız şura.
Ondan sonra bunu da banla.
Gençler
Ya bunları bir açalım bakalım şimdi.
hayvan eti.
O kadar para vermeyelim.
Bak bura, bura, bura ve bura gibi yerler çok şey.
Aşağıdan banlayacağımız bunu banla, bunu banla, bunu banla. Tamam. 1500 yok, 10.500 G parası istiyor.
Bot geliyor oralara.
Bende yok. O yüzden bir 1050 UC ezeceğim arkadaşlar.
Biz de oraya gideceğiz.
1050 UC'yi buraya bana verdim bile. Arkadaşlar bu arada bu videoyu çekerken çok hastayım.
Hı.
Ölümüne hastayım. İnşallah korona değilimdir. Koronaysam bu son videom, haberiniz olsun. Belki iki tane stoktan atarım. Hadi başlayalım. İlk 540 lira. Bir de çok ucuz ha. Bunu açtım açtım çünkü. Bir daha ileride çok pahalı olur. Bir daha da gelmez bunlar. Bunu bir direkt geç yapıyorum.
Hayırlı olsun.
Şimdi hala gidiyoruz oraya.
What? What? Lan en güzel şeyler geldi.
Kask çok tatlı.
Kask bayağı tatlıymış. Güzel. Okey. Birinci de iyi başladık. Güzel başladık.
Çok yavaş bu uçak.
Hemen bir tur daha izliyorum. Babacığım geldiniz.
Azalıyoruz. Gittikçe nüfusumuz azalıyor.
Oy.
Oha her şey.
Military base atlıyor millet.
Bu ne? Hiçbiri.
Oğlum bu ne?
Oğlum hepsi.
Herhalde.
<laughs> Giriyor.
En çok oraları falan atlarlar. No adını okuyamadığım saçma saptırık
Bakayım. Ban hakkım var. Buradan
Tavuk var yukarıda.
yere de gidiyor olabilirler.
şunu banlayayım. Aa, tavuğu da banlamışım. Tavuğu da banlayayım. Bunları aşağıdakileri banlayamıyorum daha.
Kask düştü ama.
Bitti.
Bunları da bak. Ananın. Ne bunların çıkma ihtimalini seviyorum ben.
Kalsın canım. Yani dursunlar, dursunlar.
Gene çok şeydeyiz.
Ha güzel. Çantam da yoktu.
Emir çıktı, bence banlayalım.
Gidemedik.
Yok yok. Çantam da geldi.
Oğlum yetişeceğim bu sefer.
Güzel. Her şey yolunda gidiyor şu an. Hiç merak etme.
Allah belanı versin it herif. Hadi lan.
Ya bu vardı.
Lan hadi. Hadi. Yetiş.
Sorun yok.
Nasıl pişman oluyorsun?
Yetiş.
Hayır hayır. Banlamayacağım. Hayır.
Oh yetiştim.
Banlandı. Bunu banlamıştık biz.
Oy.
Bunu banlamadık da.
Yetiştim.
Banlamış.
Vay. Ya git artık arabaya.
Araba bir git ya. Araba bir git.
Tatlı bu arada. AK değil M4 bu.
Fena değil ya.
M4 tatlı ya.
Yani sıçtık ya.
Fena değil. Bir 10K vuruyorum. Arkadaşlar bugün UC çok var. O yüzden böyle lapır lapır gezebilirim. Ya kardeş bir sal artık ya.
Allah kahretmesin ya.
Motor da gelirse.
<laughs>
Ya arkadaşım. Ya ben hoştu ya. Vallahi hoştu ya.
Gelmeyin abi ya.
Oğlum ben 10 oldu hiç etmedik başım.
Gelme. Sakın silah alma sakın.
Araba geldi.
Galiba sağlam bir şey düşürdük başına geldi.
Oğlum.
Çok sağlammış.
Gel.
Bayağı sağlammış.
Hani şu varsa şimdi düşürdük.
Gel. Gel abi gel. Gel.
Ay var. Evet. Ya bu ondan da gelmiş.
Gel gel.
Hepsinden çıktı. Tövbe Rabbül Alemin.
Girdin mi lan?
Murat Bey bir banlayalım.
Tüfek geldi. Tüfek geldi.
Bir kontrol ediyorum banları.
Bir şey gösteriyor biraz.
Kardeşim geldin mi?
Evet.
Belki beğeneceğim.
Allah'ım 900 UC bastım arkadaşlar. Bir
Aha orada.
Belki bir kıyafet.
tane daha açalım. Köto Bey çok gaza gelmiş durumdayım. Beni deli deli ettirmeyin.
Gel lan.
Abi sakin ol abi. Sakin.
Bir cama çık.
Ay seviyesinden çok güzel.
Kardeşim bir cama çıkar mısın?
Çok güzel bir şey geldi. Ay. Araba. Vay.
Allah!
Çok güzel. Bu seti almadığıma çok üzülmüştüm vakti zamanında. Ama o AKM geliyor bak izle. AKM.
Bot. Bir çeşit yapay zeka.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Bu AKM hazırlık evresi. Bir tane daha şimdi AKM geliyor.
Geç.
Dikkatlice bakıyorum.
Babayı aldım.
Geldi. Geldi geldi. Geldi hep AKM. Hep ama.
Burada bir durup hareketlerimize dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Gelmedi hala.
Şimdi burada
Allah belanı versin ya. Ya bir dur be.
bunu biliyorsunuz.
Allah belanı versin bir dur lan.
Ya bir dur.
Daha izle.
Sanki bir herif geldi de beni öldürecek gibi hissediyorum.
Bak şimdi geldi. Geldi bak. Bu her zaman işe yaradı.
Hadi.
Ha.
Gidiyor orada havası kaçtı onun.
Yanlış hissetmişim.
Bir öyle gel.
Oha! Adamın getirdiğine bakar mısın? M4. M4 getirdi bana ya.
Yani
Abi bak ben geliyorum abi, sen başaramayacaksın. Bak ben geliyorum. Abi yaşıyor musun?
şu an galeri açacak kadar motor ve arabamız yok.
Ati Bey daha yani 80 kadar açacağız oraya, rahat olun.
A few moments later.
Bunu videoya koymayacağız, tamam mı? Bak şimdi bak şimdi. UC falan. Editle UC falan izlesin.
Ne var?
Bak şimdi. Keko oturuşu her zaman işe yarar. Bak şimdi. Keko oturuşuna geçiyorsunuz arkadaşlar. Şuna tıklıyorsunuz. Bak.
Hadi.
Oo.
Hadi gel gel gel.
500 lira
Gel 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 gel.
<laughs>
Tamam. Azıcık bir ilerleme var ama. İlerleme var.
Ananın avradını.
Keko oturuşunu azıcık bekletiyorum. Devam ki. Yani.
Ya amacım böyle birinciliğe gitmek değil.
Korona korona.
Size burada bu videonun başında gösterdiğim yerleri gidip şey yapmanızı.
Oy. Bir daha AKM.
Orada KD'ye kasabilirsiniz.
AKM. Wow.
Siz istiyorsanız şey de yapabilirsiniz.
Wow. Asfalt setini tamamladım.
Rank da kasabilirsiniz burada. Çünkü burası tam rank kasmalık ha.
Tamam arkadan var mısınız? Güzel güzel. Bayağı iyi gidiyoruz. Hiç sıkıntı yok. Devam ki.
Bu arada yeni şeyim şu Mobizen'in kapağı güzel olmuş mu?
Ya artık yeter. Beyzem motordan. Vallahi be motor oldum burada ya.
Vallahi Photoshop değil ha.
Ya geldi.
Vallahi Photoshop değil.
Ya bu geldi.
Bana bir bütçe versene.
Bu geldi.
Gerçek.
Bana bir bütçe versene.
Gerçek kask.
Tamam ne?
Bekle.
Oyuncak o da.
Bu arada arkadaşlar mezarcıdan sevgili kardeşim, eski dostum Cihan'dan çok güzel bir taktik öğrendim. Şu an bir anda abone olun arkadaşlar. Bir de like atın. Şu anda abone olanların ve like atanların.
8x.
Tamam dur. Şimdi bir abone ol. Oldun mu abone? Bekliyorum. Oldun. Senin şansını açıyorum bunu.
Ananın avradını.
Olmadılar ama ondan oldu.
Olmadım bak izledik.
Şu an bak.
Ne abone olacağım dedin.
Aç kapıyı ya.
O yüzden bak ol. Ol. Bak şimdi ol. Oldun mu? Olduysan like'a bas ki anlayayım olduğunu. Eyvallah like. Eyvallah. Bak şimdi senin için bu.
Bak var ya. Geldi.
Birazcık Pochinki'nin olduğu yerlere dalabiliriz gibime geliyor.
Wow!
Oo.
Kurşun asker seti de tamam. Şimdi bir de sen. Like atmayanlar. Bekle attıracağım.
Bana değil, bana değil.
Attıramadım.
Bir dakika. Şu an oyun oynuyorum.
Hatun atmayanlar.
Like atamam.
Like atmadın ya sen. Hani aman YouTuber ne like atacağım itin oğluna. Dedin oğlum babam öyle şeyler demiyor, terbiyesizlik etmeyin. Ama ben de mesela eskiden like atmazdım. Akıllanıyorsunuz ya. Kamu spotu oluyor. Oğlum like atın lan. Para kazanmıyoruz da video öneriliyor falan, etkileşim iyi oluyor. Heh, like attın mı? Senin için. AK geldi. Ananı avradını AK geldi.
Vay anasını be.
Vallahi AK geldi.
Orak geldi. Oraya bot gelmedi de.
8 izle olmaz ya.
Bot gelmediği için şu an ben çıkıyorum oradan.
8'i de ooo çok yaramaz değilim.
Yemek yerken.
Şöyle etçicik ucundan bir bandırayım şöyle. Benim loot yapmama da ihtiyacım var. Çünkü 60 tane 9 milimetrem var. Daha doğrusu 90 tane.
Ha arabanın. Like atmadınız arkadaşlar. Like atsaydınız olurdu.
100 tane de şeyim var.
At bakayım şunu. Bak attı. Aa o da attı.
5.55'im var.
Bak o ortada hani böyle göbeğini kaşıyarak oturan var ya.
Aman 5.56'm var.
Ne bu? Ayakları oturup izleyen like atmayan
Hep yanlış söylüyorum ha. Bu kontroller sapıttı.
o. Sen attın mı like'ı? O bile attı. Bak şimdi
Oldu kontroller bir. Ondan yapamadım. Oynayamadım.
Sizlik hiçbir sıkıntı yok. Sorun tamamen PUBG Mobile'de.
Aha.
Çato 25 bine kadar hakkım var. 2500 UC veriyorum. 2300 UC veriyorum.
5 kere aç çatal.
AK çıkmazsa tokat. AK çıkmazsa tokat.
Bak.
AK çık. Senin evinin ayağı.
Dur bir dakika ya. Al bak teselli aldık.
Teselli aldık diyor ya. Allah razı olsun.
Ben bu AK'yi çıkartırım.
Buradan 25 bine AK çıksın sana 10.000 UC.
Allah aşkına.
Sana 10.000 UC trink.
Drink. Bunu al, sen bütün şansı bitirmişsin ki burada. 25 bin kaç? Kaç 25 bin?
25 bin, 125.
125 bine kadar bütçem var değil mi? Hala şansın var burada.
Gel lan. Ya şu dürbünü açma artık.
Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Terbiyesiz adam ya. Ayıptır harbi. Bir dur be.
Buradan çıksın 25 bine kadar çıksın 20.000 UC sana. Çok büyük konuş. 20.000 UC.
Oğlum şu dürbünü açıp açıp durma, yemin ediyorum sinirlendim. Şimdi işte çıkıp ayarları değiştir. Aa!
Hayırlı olsun.
Başladım.
Buradan çıksın 30.000 UC.
Başlatırım şimdi senin şeyine.
30.000 UC.
Aç la şu kontrolleri. Kontroller, kontrol.
Bir an dedim ki inşallah çıkmaz yalan değil. <laughs> Arkadaşlar biz vallahi 40.000 UC'yi bitireceğiz galiba burada.
Uygula lan.
Bir kumar batağına düştük. Bir şey diyeceğim.
Şu sesten kaç tane oldu?
Abi taktiği değiştiriyorum.
Daha iyi.
Tamam mı? Taktiği değiştiriyorum. Önce oyunun sesini kısıyorum. Beynim ağrıdı artık. Yeter bir az dönüyor. Bak taktik aklınızda olsun şu arkadaşlar. Burada banlananları değiştireceksiniz.
3 kişiyi öldürdüm bile.
Mesela bunları ekleyeceksiniz, tamam mı?
Oynayabildiğimiz kadar da iyi oynayacağız tabi.
Bunu kaldır. Bunu koy. Bunu kaldır.
Çok 11 dakika.
Bunu koy.
Evet gençler, bir tane daha adam öldürdük. O da bot gibiydi. Bir an korktum, adam nereden çıkıyor? Oyun da kasıyor zaten birazcık.
Canım çok sıkıntı. Canım aşırı sıkıntı.
Şimdi buralara biraz bot gelmiştir diye düşünüyorum.
Oğlum canım aşırı sıkıntı. Canım çok kaçtı. Bunları bir ezeyim. Nereden benim parçacıklarım? Şu altılıyı açalım bir. Bunları bir banlayayım ben ya. Birkaç tane bir şey banlayayım ben. Olmayacak böyle. Tek UC'ye bayılacağız mecbur.
Oğlum televizyona bakacağım diye şey yapıyor mu?
Malzeme sandığı. Vur onun anasını satayım.
Oyuna bakıyorum.
Tamam 5 tane vurmayacağım. Dur bir banlama ekranına bakalım. Ya bey sen değil. Senlik bir şey yok. Sen bir çıkma her yerden. Oh. Neyi banlayalım buradan?
Hop.
Bir de 10.000 UC'ye 4 UC istiyorum.
Buralara da bot geliyor diyorlardı da herhalde şu hangarlara geliyor.
Bak hatta ayarım şu. Bütün sandıklar eskisi gibi açılsın. Bütün sandıkların hepsi açılsın. Bir
Kardeşlerim, abilerim ve arkadaşlarım.
Bu neymiş?
Şu anda 5 kiliz.
İyi.
Ben bir keresinde rank kasmaya çalıştıydım. Onda da 8 kilo ulaştım ya lan. Burada da inşallah ulaşabiliriz.
Parçacığa dönüşeyim.
İnşallah o da.
Dönüşür oğlum bu parçacı.
Dönüşmüyor.
Nasıl dönüşmüyor?
Dönüş.
Dönüşmüyor. Bu kendinden yükseltiyor sadece.
BP'ye dönüşür. Babışlara geldik.
Oğlum.
Ama şöyle düşün.
Diyordu ya Egoist Patı.
Bir kere fullemek için 30 bin UC'de
Babışlara geldik. Babışlar. Yalnız ondan pek emin değilim. O bot mudur? Başka bir şey midir? Anlamadım. Gerçek insan mıdır bilemiyorum. Bilemem. Yani ben bilemem. Şu an var ya flash gibiyim ha.
10 K daha var gibi ya.
Hem hızımı bastım.
Yine verdi bana.
Hem 3 tane enerji içeceğimi içtim var ya. Önüme araba çıksa fark etmem. Arkadaşlar. Bakın. Ama onu alırlar. Bir tane daha adam öldürdüm ve Allah bana bir tane araba hediye etti.
Abi bir tane daha eksik var.
Şu an alandan kaçıyorum.
Cemre'nin iki daha çıkmadı.
Cene 2 çıkmadı mı?
Alan dışından kaçmaya çalışıyorum yani.
Abi buyurun.
Toplam 3 tane çıkarsa bir tane daha var.
He, tamam buyurun buyurun.
Gittikçe hasar da hızlanıyor ve daha da fazla şey yapıyor.
Hazır mısın? Arkadaşlar ekipte bir tane eksik çıkmış. Onu da hemen hallediyorum şimdi.
Veriyor hasarı.
Bir saniye.
Oyun.
Bir tane daha açalım.
Tamam. Dur.
Bir saniye. Ekipte bir kişiye çıkartmam gereken var.
Dur galiba.
Bu arada çıkarsa hani verebilecek olsam sana vermezdim. Caner çekiliş yapardım.
Ama başka bir şey olsaydım, oyuncu olsaydım şu anda şey gibi, kozmik karınca gibi şu
Bence vermemeli.
Bir şey olur. Bir şey oluyor.
an bir sürü kilim olurdu. Vallahi ben şu an buraya yattım. Burada bekleyeceğim adamları. Hatta üstümde mi çıkarsam lan? Çok ilgi çekiyor olabilir mi?
Rengi, demi, kokusu, tavşanı, kanı falan hepsi tamam da iyi çay nereden anlaşılır biliyor musunuz?
Şöyle ya da.
Serçe parmaktan.
Hı.
Yalnız her çay Doğuş değil tabii. Bak canım, Doğuş bu. Nerede yazacak?
Sprey atmayı düşünmüyorum tabii ki de.
Doğuş'un parmağı.
Herkese selamlar arkadaşlar. Egoist kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım.
6x varmış lan.
Yanımda burada Doh var.
Ne ara buldum?
Burada Barış G var. Şurada da Tugay Gök var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk bro.
Bugün daha önce hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Hep beraber kutu açacağız. Ama Barış G sen anlat ya. Çok güzel anlatıyorsun.
Kardeşlerim şimdi biz ne yapıyoruz? İki takım olacak. Benle Ego, diğer tarafta Tugay'la Do.
Aynen.
Toplamda 450 ayrı ayrı 450 UC'leri açıp hangimiz en fazla kutuda güzel şeyi açarsa o kazanacak ve bu iki hesapçıya da millete hediye olarak verecek. Tabii ki çekilişle.
Aynen. Instagram'dan çekiliş yapacağım arkadaşlar. Instagram'ımda şurada bir yerde yazıyor.
Biz de Instagram'dan üşenmedik. Şuraya kadar da yazdık zaten. Hepiniz Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ama çekiliş bende beni daha çok takip edin. Teşekkürler. Şimdi takımlarımız belli. Barış ile ben, Doğu'da da Tugay Gök olacak. Bu arada kim ne kadar kim ne çıkardı bilmiyor ha takımlar. Yani onlar ne çıkardı bilmeyeceğiz. Onlar da bizim ne çıkardığımızı bilmeyecek.
Aynen.
Abi jüride izleyici olsun bence.
Aynen. Aynen.
Tamam.
En iyi açmış hangi hesabı?
Hangi ekip daha iyi hesap açtı onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada bu videoya çok sağlam bir like istiyorum. Yani All Star'ı topladık. Ekibe bak. Canavar bir ekip.
100 bin.
Hemen abartın. Hemen 100.000. Hayallere bak ya.
Ya Allah için.
30.
Bir şey söyleyeyim mi?
Nerede lan bu?
Bu videoya 100 bin like gelmezse
Bunlar kesin airdrop'a mı gitti lan bunlar?
Teşekkürler.
<laughs>
Adamlar herhalde airdrop'a gitti.
Ben inanıyorum ki şu
Kendileri alıyor.
Drop olduğuna göre golda.
an like atmayı bile arkadaşlar like atmayı ve kanala abone
Adam.
Birazcık yaklaşmayı düşünüyorum.
olmayı unutmayın. Sizler için gecenin şu an 5'inde ne sabah olmuş.
Sabahın 5'i oldu. Hadi videoya geçelim artık.
Ben yatacağım.
Sabah körü oldu abi.
Biz bu videoyu 2.30'da çekmeye karar verdik. Saat 5.30 arkadaşlar.
100 bin like gelirse Arabistan'a gidip Araplara yumurta yedireceğim ve tavuk yedireceğim.
Burada iş böyle. Hadi let's go, geçelim artık videoya. Arkadaşlar bu videoda gördüğünüz 4 yayıncı da Perdigital'le çalışıyor. Perdigital gelmiş geçmiş şu anda aktif olan en ama en ama en güvenilir ve en uygun fiyatlı site.
Gördüm.
Fiyatları görüyorsunuz.
Anan.
Bu videonun sponsoru da kendileri zaten.
Nereden sıktın?
Teşekkür ederiz Perdigital. Aşağıya bir tane link bırakıyorum.
Hadi be.
Yoruma da bir tane link sabitliyorum.
Neyse.
Oradan alışveriş yaparak %2 bonuslu alışveriş yapabiliyorsunuz.
Üçüncü oldum gençler. İlk üçe girebildim.
Yani burada ne kadar para harcarsanız o kadar bonus edinebiliyorsunuz.
Bakalım. Uy. Hayvan eti gibi puan verdi lan.
Bu fırsat kaçmaz. Gördüğünüz gibi bir de alışveriş çok kolay. Satın aldığın gibi hesabını yükleyebiliyorsun.
Birinci olsaydım kim bilir ne kadar verecekti.
Yani istersen gecenin 5'inde yap, 6'sında yap, ne zaman yapıyorsan yap.
Mega VIP. Üf, bunu görmeyi çok istiyordum.
Anında basıyorsun, tık hesabını yüklüyorsun. Güvenli ve hızlı alışveriş için kesinlikle Perdigital'i tavsiye ediyorum.
Neyse gençler, bir sonraki bölümde görüşürüz.
Hepimiz tavsiye ediyoruz. Dördümüz de Perdigital'le konuşuyoruz.
Bay bay.
Açıklamaya ve